Herkese selamlar, ben Hüseyin Emre. Bu videoda bu görmüş olduğunuz TX3 mini Smart TV Box'ı inceleyip sonrasında söküp içerisinde ne varmış ona bakacağız. Hadi videoya geçelim. Evet, hemen kutu içeriğiyle başlamak istiyorum. 2+16 diyor. 2 GB RAM, 16 GB hafızaya sahip. Kutusunda herhangi bir şey yok. Hemen açıyorum. Burada cihazın kendisi bizi karşılıyor. TX3 mini. Şu kısımda ekranımız var. Burası mat plastik bir bölüm. Şurası da parlak plastik jelatini duruyor. Arkasında model numarasının TX3 mini A modeli olduğunu görüyoruz. MAC adresi gözükmekte ve seri numarası var. Gördüğünüz gibi. Şurada da bir hangi tarihte yapıldığını, kalite kontrolü yapıldığını gösteren bir etiket gözüküyor. Burada micro SD kart girişimiz, 2 adet USB 2.0 girişimiz, audio video çıkışımız, dijital ses çıkışımız, Ethernet portumuz, HDMI portumuz ve güç girişimiz burada bulunuyor. Şimdi kutu içeriğine devam ediyorum. Burada da bazı logolar var. Bu uygulamaları kullanabiliyoruz. Android olduğu için cihazımız. Adaptörümüz 5 volt 2 amperlik, şu şekilde normal DC jack'a sahip bir adaptör. Bunu da şöyle kenara alıyorum. Kumandamız şöyle şık bir kumandamız var. Gayet tasarımı sade, hoş. 2 adet küçük pille çalışıyor. Triple A 1.5 volt kumanda piliyle çalışıyor. İnfrared bir kumanda bu şekilde. Bir de HDMI kablosu göndermişler yanında. Kullanma kılavuzunu zaten çok kullandığımız bir şey değil. Bunu da kenara koyuyorum. Şimdi bu cihazın nasıl çalıştığını bir ekranda göstereyim size. Televizyona bağlayalım. Görelim, ondan sonra da sökme kısmına geçeriz. Hadi bir televizyondaki arayüzüne bakalım. Evet, cihaz açıldığında bizi bu ekran karşılıyor. Hemen kumandamızdan YouTube'a giriş yapalım. Ana menüden YouTube'u seçiyorum. YouTube biraz yavaş açılıyor. Diğer tüm uygulamalar için de bu aynı şekilde geçerli. Uygulamalar yavaş açılıyor. Bir 10 saniye falan bekletiyor yaklaşık. Burası da bekleme ekranı şu anda. Açıldıktan sonra yine normal şekilde uygulamayı kullanıyorsunuz ama ilk açılış kısmı biraz uzun sürüyor sadece. YouTube'da 1080p videolar izleyebiliyorsunuz. Şimdi arayüzü açıldı gördüğünüz gibi. Yani normal şekilde kullanabiliyorsunuz YouTube televizyon versiyonunu. Kendi hesabınızı açabiliyorsunuz. Telefonunuzdan aktarabiliyorsunuz videoyu vesaire. Ana menü tuşuna basarak geri dönüyorum. Biraz geç düşüyor yani şey olarak, arayüz olarak yavaş. Burası medya ekranı. Chrome'a giriş yapıyorum şimdi. Chrome'da yine her uygulamada olduğu gibi yavaş bir şekilde açılıyor. Bekliyoruz burada da.
Yani Chrome'da da istediğiniz linkteki yayını vesaire izleyebilirsiniz. İnternetten izleyeceksiniz ama uzun sürüyor işte biraz. İlk açılması. Açıldıktan sonra sıkıntı yok da açılana kadar olan kısım biraz yoruyor. Diğer uygulamaların olduğu menüyü göstereyim ben size. Şu şekilde içinde yüklü gelen uygulamalar var. İçine video indirip izleyebiliyorsunuz. Burada inat box gözükmüş. Ben kullanmanızı tasvip etmiyorum tabii ki. Ama kullanabilirsiniz de, yani APK indirilebiliyor. Google Play'de olmayan uygulamaları da indirebiliyorsunuz. Genel olarak bu şekilde. Şimdi sökme kısmına geçelim. Evet, cihazın arayüzünü gördünüz. Android işletim sistemi çalışıyor. Ve çok akıcı bir arayüz yok çünkü işlemcisi biraz yavaş sanırım günümüze göre. Hemen şimdi söküp devam edelim. Şu ayağındaki 4 adet plastiği sökerek başlıyorum. Evet, şimdi vidalarını çıkarıyorum. Evet, vidalarımızın tamamı çıktı. Şuradaki kalite kontrol etiketini de kaldırıyorum yavaşça. Bu arada kanalımda bu tarz içerikler üretiyorum. Her şeyin içini söküyoruz, bakıyoruz. İlgileniyorsanız kanaldaki diğer videolara da bakabilirsiniz. Ayrıca abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Evet, şu an iç yapısını görüyoruz. Ekran kısmımız burada. Şurada infrared alıcı olduğunu görüyorum. Şu iki adet çip, RAM çipimiz. Toplam 2 GB RAM'imiz var. Bunlar da 512 MB'lık tanesi. Şurada voltaj regülatörümüz var. Burada portlarımızı görüyoruz. Şimdi buradaki vidaları da çıkaralım. Buradaki vidalarımızı da çıkardık. Şimdi kartımızı elime alıyorum. Evet, kart geldi. Şurayı göstereyim. Burada metal bir plaka var. Bu soğutma sağlamak için ısınan işlemcinin sıcaklığı buraya aktarılıyor. Bu da o aktarımı sağlayan termal pad. Böyle yumuşak bir termal pad var. Şimdi burada ekran kısmımızda Wi-Fi, Ethernet, USB, alarm simgeleri vesaire var. Burada saati gösteriyor cihaz. Şurada görmüş olduğunuz Bluetooth ve Wi-Fi modülü bulunuyor. Burada şu kısım disk çipimiz, 16 GB'lık SanDisk'in bir çipi var burada. Şunlar da 512 MB'lık RAM'lerimiz. Aynısından arkada da var. Toplam 2 GB yapıyor.
Şurada işlemcimize bakalım. İşlemcimizin modeli şu taraftan gözüküyor. S905W Quad core bir işlemci olduğunu görüyoruz. Günümüze göre, günümüzdeki telefonlara göre yavaş bir işlemci. Eski teknoloji diyebiliriz. Bu tarz TV box'larda kullanıyorlar bu işlemcileri. Burada güç girişimiz, HDMI portumuz, Ethernet portumuz. Şurada dijital ses var. Burada kızılötesi ışıkla ses oluşturuyor. Bu kaliteli ses sistemleri için çalışıyor. Şurada audio video çıkışımız var. Böyle USB'ler ve SD kartta görüyoruz. Şurası da infrared alıcımız bu arada. Kumandadan bastığımızda infrared alıcı burası oluyor. Burada da yine bir çipimiz var. Ne olduğunu bilmiyorum. Koduna bakıp internette araştırabilirsiniz. Şurası da Bluetooth ve Wi-Fi anteni kısmı. Cihazın iç yapısı bu şekilde. Daha fazla uzatmak istemiyorum videoyu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Desteğinize ihtiyacım var. Kanal hızla büyüyor şu dönemde. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Bu kanalı devam ettirmek istiyorum. O yüzden destek olduğunuz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.